İkinci bölümden herkese merhaba. Haritamız açıldı ve ikinci bölüme gidiyoruz. Burada bir şey açıldı. Bu ne ya? Ha, klasik headlines. Bir şeyler toplayınca puan verecek burası. Bir tane toplamışız şu anda. İyi. İkinci bölüme başlayalım. Evet, Rocksteady gelecek. Onun silüeti var zaten arkada. Kanal altı. Kanal alttan çıkıyoruz. Rocksteady çıktı önce. Ben çıkıyorum sandım. Orada elinde beynin kafası var şu arada. Mantıken beyni kaçırıyorlar herhalde. Bizim arabamız da arkada. Kaplumbağa araba arkada. Evet, hemen dövelim. Hemen arkadaşlarımızı dövelim. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Şimdi devam. Burada kutular var. Bu ne? Aa, özel güç gibi bir şey verdi. Oo. Fena dövdük ha adamları. İyi, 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 güzel. Şimdi seksen iki vuruş yapmışız arka arkaya. Kaça kadar gidiyor bu? seksen dokuz, doksan iki, doksan beş. Şöyle doksan altı, doksan dokuzda, tam doksan dokuzda mı kaldık ya? Saçmalığa bak. Bu arada bunlar şeye vursak vuruyorlar bize. Bu ne? <laughs> Çok iyi ya. Gelin bakalım, gelin hadi. Hop hop. Lan bunlar da gitti. Şöyle oh, güzel güzel dövüyoruz. Oh. Tekme de atarım. Kılıcımla da vururum. Tamam, devam. Şu çöpü devirelim. Ha, çöpten bir tane daha bulduk bu arada. Klasik headline. Bunları toplayınca puan verecek. üç tane toplayınca. Ha, şöyle combo atalım. Attığın o demir. Oo, döndü döndü vurdu ya. Bu ne? Burada bir kapı var. Burada bir kişi bulduk. <laughs> Çöpten adam çıktı ya. Buraya saklanmış salaklar. Çok iyi ya. Ah, güzel güzel ha. Bu ne? Oo, bunlar da mı var? Çok iyi olmuş ya. Ha, o varil patlıyor. Vurduktan sonra demek ki kaçacağız yanından. Adamları tuzağa düşüreceğiz orada. Güzel. Deneyelim bir dahakine. Pizzamız var. Pizzayı niye çıkamadık ya? Ha, çıktık. Şöyle güzel güzel dövelim. Oh. Oh oh. Ultimizi de atalım. Güzel. Tekmemizi de atarız. Şöyle güzel güzel dövüyoruz herkese. Gizli bir şey bulduk. Araba kendilerine çarptı ya. Değişikler. Oh, bunları dövdük. Gel bakalım.
Ha, seni de dövdük. Hadi devam edelim. Bunlara vuramıyoruz ama üstlerine çıkabiliyormuşuz. İyi. Ha, motoru geliyor. Onu görünce bir dakika. Buranın motoru geldi. Ee, niye vuramadık sana? Allah Allah. Hah, böyle vuruyoruz. Tamam, güzel. Bu şekilde vurabiliyoruz. Tekme atacağız demek ki. Ya da arkalarına falan geçmek lazım herhalde. Arkadan vurmak lazım. Ah, süper atak açıldı. Tamam. Aa, bırak bırak. Tutuyor ya. Namussuz seni. Ah, o da dövdük. Devam ediyoruz. Motorlar geliyor. Oo, kaçamadım ya. Çok sıkıştık ha. Öleceğiz herhalde böyle giderse. Bırak. Ha? Vallahi öldürdüler. Bu oyunda da ölmek istemezdim açıkçası. Bir vuruşum kaldı. Bari seni, sen öldürmedin. Burada ölmek istemiyordum. Gel motor ustası Kerimcim, gel. Şurada pizza var ya, onu alırsak ölmeden. Şunu da dövelim. Ha. Yukarıda pizza var. Onu alalım da canımız da olsun biraz. Güzel. Çıkın bakalım siz. Şunu bakalım becerebilecek miyiz? Kaç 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 kaç. Evet. Gayet işe yarıyor. Güzel bir şekilde işe yaradı. Beğendim. Bu ne? Infinite Ninja. Bu ne yapıyor? Ha, ulti, süresiz ulti veriyor. Bir daha atabiliyor muyum? Atarım aslında da gerek yok ya şu anda. Tamam, onu görünce süresiz ulti atacağız. Şöyle sana bak işte nasıl vuruyorum görüyor musun ya? <laughs> Çok iyi. Hadi. Hı. Kaç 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 kaç. Aa, bir de ölmüyorlarmış. Şöyle bir ulti yapıştıralım da üçünüz birden gidin şöyle. Güzel. Burada vuramadık. Bunları vuramadık. Devam edelim. Haha. Rocksteady'ye geldik. Bölüm son canavarı. İkinci bölümün son canavarı. Sen ne yapıyorsun bakalım? Rocksteady. Rampage Finish Rhino. Hadi bakalım. Ee, güzel dayak yiyorsun burada sen. Tekmen de iyiymiş. Ha, tabancan var senin.
Arkadaşlarım geldi. Dövüyoruz seni ya. Güzel güzel dövdük işte. Oo, bomba da atıyor. Fena değilmiş bu. Bu fena değilmiş işte. Aa, şöyle vuralım. Aslında bir iki yapıp üçüncüde atlamak lazım da. Gerek var mı? Şu arkasından. Öleceğiz bu sefer galiba. Rocksteady öldürecek mi bizi? Yo, öldürdük. İyi, güzel. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü de bitirmiş olduk. Hareketimizi yaptık. İkinci bölüm temizlendi. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Esen kalın.